Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Enzimlerle ilgili bir soru var. üç dört beş yayınlarından hemen soruya bir bakalım. Bir enzim üretilmesinden işlevlik kazanmasına kadar geçen süreçte diyor, hangileri kesin olarak gerçekleşir diyor bize. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz enzimler nedir? Protein yapıdadırlar değil mi? Ve ribozomda sentezleniyorlar. Bütün canlılarda zaten ribozom var. Bunu arkadaşlar bütün canlılar için söyleyebiliriz. Şimdi bir yapısına bakalım arkadaşlar enzimlerin. Enzimler arkadaşlar e, esas kısım ve tabi bazı enzimler yardımcı kısmı da var. İki kısmı oluşuyorlar. Burası arkadaşlar enzimlerin esas kısmı bakın. Bazı enzimler sadece bu esas kısımdan oluşuyor. Esas kısım veya diğer ifadeyle arkadaşlar protein kısım burası. Protein kısım. E, protein kısımsa demek ki burada amino asitler var ve D N A'daki şifreye göre burası sentezleniyor. Biz buraya arkadaşlar tanıyıcı kısım da diyoruz. Ne demek tanıyıcı kısım? Substratı tanıyan kısım da burası aynı zamanda. Bir diğer adı da arkadaşlar buranın apoenzim kısmı. Apoenzim kısmı. Bazı enzimler arkadaşlar sadece esas kısmından oluşuyor. Yani protein kısmından oluşuyor. Biz bu enzimlere ne diyoruz? Basit enzim diyoruz. Basit enzim. Ama birçok enzimin arkadaşlar neyi var? İkinci bir kısmı var. Yani yardımcı kısmı var. Bakın şurada enzimlerin yardımcı kısmı olsun. Yardımcı kısım. Yardımcı kısım. Yardımcı kısma ne diyoruz arkadaşlar? Biz kofaktör diyoruz. Apoenzim, protein kısmı, yardımcı kısım da arkadaşlar kofaktör diyoruz bu kısma. Kofaktör. Eğer enzimin hem esas kısım yani protein kısmı hem de yardımcı kısmı varsa bu enzimlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Bileşik enzim diyoruz. Bileşik enzim. Başka bir ifadeyle holoenzim deniyor arkadaşlar bu enzimlere. Peki yardımcı kısım ne olabiliyor? Arkadaşlar yardımcı kısım eğer organik madde ise, hocam hangi organik madde olabilir? Arkadaşlar vitamin olabilir. Vitamin olabilir ya da işte N A D olabilir. Bunu solunda göreceksiniz. N A D olabilir. Eğer yardımcı kısım organik madde ise yani vitamin, N A D filansa biz bu yardımcı kısmı arkadaşlar koenzim diyoruz. Koenzim ismi veriliyor. Başka ne olabilir arkadaşlar yardımcı kısım? Yardımcı kısım mineral olabilir. Mineral olabilir. Bakın ikisi bir arada olmaz. Yardımcı kısım ya mineraldir ya da işte koenzim filandır. Organik bir maddedir yani. Mineral olarak ne olabilir arkadaşlar? İşte magnezyum olabilir, işte çinko olabilir filan. Bunlar arkadaşlar yardımcı kısım olabilir diyoruz.
Şimdi soruya bakalım. Diyor ki proteinler diyor koenzimlerin birleşmesi. Yani size demek istiyor ki yardımcı kısmı diyor koenzim olması lazım. Ama ne dedik? E, mineral olabilir, değil mi? Dolayısıyla e, yardımcı kısım mineral olunca bu sefer protein yani apoenzim kimle birleşmiş oluyor? Mineralle birleşmiş oluyor. Koenzimle birleşmiş olmuyor. Veya e, basit enzim olabilir. E, basit enzim ise sadece e, protein kısmı var. Yardımcı kısmı zaten yoktur. Dolayısıyla bunu arkadaşlar bütün enzimler için söyleyemeyiz. Mitokondri aktivitesinin artması. Şimdi arkadaşlar tabii ki e, protein sentezi yapıyorsun sonuçta sen ribozomda değil mi? Bakın ribozomda protein sentezi yapıyorsun. Tabii ki enerji harcarsın. Dolayısıyla daha çok enerjiye ihtiyacın var. Ama bu enerjiyi nereden elde edersin? Eğer ökaryotsa arkadaşlar mitokondriden bahsedebiliriz. Ama eğer bir bakteri hücresi ise yani prokaryot bir hücre ise dolayısıyla mitokondrisi yoktur biliyorsunuz. Zarlı organeli yoktur daha doğrusu. Dolayısıyla mitokondriden bahsedemeyiz. Bu da arkadaşlar ortak olmadı. Prokaryotlar için bu cümleyi kuramıyoruz. Amino asit tüketiminin artması, bakın basit enzim de olsa, bileşik enzim de olsa mutlaka protein kısmı var değil mi? Dolayısıyla amino asit kullanılacağı için ortamdan amino asit azalır. Amino asit tüketimi artmış olur bu şekilde. Dikkat edin arkadaşlar. Ortamdaki amino asit miktarı dese bunun azalmasını bekleriz. Ama tüketimi artması zaten kullanılması anlamına geliyor. Bunlara dikkat edelim. Bazı minerallerin harcanması diyor. Ama aynı mantıkta biz yardımcı kısmın mineral olduğunu nereden biliyoruz ki değil mi? Basit enzim olabilir ya da dediğimiz gibi koenzim taşıyabilir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.